Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video karşınızdayız. Bu videoda Barbie eşyalarımı tanıtacağım. Bir sürü Barbie. Bir sürü. Arkadaşlar ben şimdiden söylemek istiyorum. Benim Barbie'li diş macunum da vardı. Banyoda çok aradım ama bulamadım. Acaba annem nereye koydu onu da bilmiyorum. Barbie'li diş macunum da çilekliydi arkadaşlar. Çok güzeldi böyle. Neyse arkadaşlar, benim bu Barbie'li eşyalarım videosuna geçelim. Arkadaşlar diş macunu şu anda gösteremeyeceğim çünkü bulamadım ama diş macunu da sayarsak toplam 6 tane Barbie'li eşyam oluyor. Ama şu an size sadece 5 tanesini tanıtabileceğim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk arkadaşlar çilek kokulu Barbie duş jeli. Böyle bir şey. Arkadaşlar ben bunu bitirdim. Dibinde bir şey, azıcık bir şey kaldı o kadar. Bu çok güzeldi. Cildimi çok iyi yapıyordu. Belki çilek kokuyor, çok temiz, çok iyi temizliyordu duş jeli. Keşke bitmeseydi. Zaten şurada okursanız çilek kokulu falan yazıyor. Çok güzel bir Barbie ürünüydü. Barbie ürünü değil de Activex işte siz biliyorsunuzdur. Şurada ne yazıyormuş? Güzelliğini koruma altına al yazıyormuş. Neyse arkadaşlar, diğer bir şeye geçelim. Diğerine geçelim. Bu da arkadaşlar başka videomuzu tanıdığınız gibi zaten Barbie'li parfümü. Bu da çilek kokuyor. Söylemiştim zaten. Oh ne güzel. Ne ya? Küçüklük oyuncağım bir tane şey çıkartması. Arkadaşlar burada çok güzel kokuyor dediğim gibi. Muhteşem bir kokusu var. Bu da Barbie'li. Barbie. Bu Avon'un arkadaşlar. Avon'un ürünü. Çok güzel bir ürün diyebilirim. Çünkü çok güzel kokuyor. Ama artık kokusuna alıştım. Ve artık kokusu bana otobüs gibi geliyor. Yani otobüs hep bunu sıktım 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 sıktım. Hep otobüste öyle koktuğum için artık o otobüs gibi geliyor. Ve otobüs düşünce midem <laughs> bulanıyor. Ama yani çok güzel bir kokusu var. Alışkın olduğum için aklıma hemen otobüs.
Ama aslında mide bulandırıcı bir kokusu yok tabi. Bana öyle geliyor. Neyse, çok saçmaladım. Çok güzel bir şey bu da. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Makyajı da almış. Kendi elinde de kendi parfümü var. Diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da Barbie'li neyim? Diş fırçam. Ama aslında bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü büyüdüm. Bunu 6 yaşındayken kullanmıştım. Hala duruyormuş, daha yeni fark ettim. Fırçasıyla oynamak çok hoşuma gidiyor. Eski yani. Bu da Barbie'li bir eşyam. Ben küçükken Barbie'yi çok severmişim arkadaşlar. O yüzden bu kadar Barbie'li eşyam var. Şu an gözümü fırçalıyorum ekranda. Oldu size. Fazla bir şey yok. Neyse arkadaşlar, diğer ürüne geçelim. Evet arkadaşlar, bu Barbie'li sabunum. Bu da çilek kokulu. Hala kullanıyorum çünkü daha bitmedi. Bu da Activex'ten. Barbie. Arkadaşlar şöyle bir arkası var. Arkasını ne yapacağınızı anlamadım. Barkodu. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, bu daha çok güzel kokuyor ya. Ben bununla elimi yıkıyorum. Banyodan hepsini aldım geldim vallahi. Banyoda çıkamazdım. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir sıvı sabun. Bunu da almanızı öneriyorum. Çünkü bu da Barbie. <laughs> Ne kadar saçmalıyorum ben ya. Of of. Neyse, diğerine bir geçelim. Sonuncu arkadaşlar Barbie'li kutum. Şunları aldığım kutu. İkisi de bunun içinden çıktı. Ben de bunu Barbie'li kutum yaptım. İçinde kalemlerim var. Allah aşkına bunların barkodu niye var? Yani ikisi de bunun içindeydi ve bunun da barkodu var. Ne kadar saçma. Bunları çıkarıp içinden tek tek mi alacağım? Bilmiyorum. Saçma geldi. Evet arkadaşlar, bu böyle bir Barbie'li eşya. Kıyafetine bakar mısın? Evet arkadaşlar, Barbie'li eşya videom bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi buradan çok seviyorum. Ve hoşça kalın. Bana takipte kalın.